Şimdi bana soruyorlar hocam işte kredi alıyoruz, caiz midir değil mi? Değildir. Zorlaştırıyorsun kardeşim. Böyle yaptığınız zaman Müslümanların birbirlerine borç verme kalemini ortadan kaldırıyorsun. Hani peygamberi çok seviyorduk? Hani onun bize bıraktığı bu ilahi kelamda kardı hasen diye bir kurum vardı? Hani birbirimize borç verecek, birbirimizi destekleyecektik? Şimdi kim kimden borç isterse herkes ona bankanın yolunu gösteriyor. Hani karz-ı hasen diye bir kurumumuz vardı? Niye bunu unuttuk? Şimdi bunu ben söyleyince işi zorlaştırmış mı oluyorum? Hayır. Ben Kur'an'ın sunduğu dini anlatmaya gayret ediyorum. Ben kim oluyorum ki neyi kolaylaştıracak, neyi zorlaştıracağım? Benim böyle bir yetkim yok ki. Biz Allah'ın kelamını anlatırız. İşine gelirse kabul edersin, gelmezse de sonuçlarına katlanırsın.